Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mücahit ve bu videoda sergide Minecraft Pocket Edition'a
Sana sana don vereceğim. <laughs> Kanka böldüm direkten.
bende de don var.
Mavisiyle mavisiyle benim arkadaşı gibi.
Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz de Minecraft Pocket Edition'a. Bugün Minecraft Pocket Edition'da
Kanka neredeydi o gizli chest? E, tuvalette miydi? Ben tuvalette gördüm.
en üstte.
Ha en Hep pembe odada.
Üste gir. Pembeli pembeli pembişti. Kanka benim bir tek kaskım eksik.
Kanka ben sana kask atarım.
Elmas set olmama.
Benim de elmas set olmama... Ben elmas setim.
Yemin et.
Kanka bu sefer sana hiçbir şey vermeyeceğim.
Verme lan. Tamam.
Vermeyeceğim. Yiyorsa kendi Yiyorsa kendi başına bir kere.
Verme lan. Bakayım elmas setliğine.
Dur lan bak dedi.
Elmas kask vermeyeceksin değil mi? Sende var bir tane daha.
Ver. Sen elmas set.
Vermeyeceğim.
Bırak vereceğim vereceğim.
Elmas set değilim.
He.
Neyse.
Elmas kafalığı versem elmas set mi olacak?
Seni öldürmeye geliyorum orada.
Kanka elmas kafalığı versem elmas set mi olacak?
Evet.
Tamam o zaman vereceğim. Ben sana bütün itemlerimi vereceğim.
Ya Arda var ya. Bütün itemlarını niye isteyeyim ben senin?
Elmas kılıç istiyor mu? O başka.
İstiyorum. <laughs> Geliyorum.
Çocuğa her şey istiyorum sana. <laughs> Gel lan.
Gel gel.
Dur lan ben. Nerede, nereden geliyor? Dur bana otomatik yürüme bak oldu.
Eğil o zaman. Direkt gel.
Dur lan. Otomatik ben şimdi her şeyi kuruyor. Oğlum bende ne çok bug var.
Tamam ben geliyorum.
Kanka bendeki bug dünyadaki kimse de yok bence.
Ben geliyorum.
Dur ben.
Bana vurma da.
Yok lan sen bana vurma. En son vurdun sandım. Sana vurdum. Şapat attım.
Aa, ben sana vurmadım orada. Adam vurdu işte.
He ben de işte sen vurdun sandım. Sana da gider aşağı düşerken şapat attım.
Bu arada arkadaşlar önceki Skywars videomu izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim.
Hop. Dur lan bana bak girdi. Ay ben senin bakayım.
Bekle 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 az dur. Sana geliyorum.
Gelme.
Arda vurma sakın ha, düşerim.
Saat kaç?
Aa, sana adam geliyor. Çat çat şaka. Neyse hadi gel. Bak şu sandığa koy üstteki.
Tamam.
Vereceklerini.
Dur kafalık. Sende ne kılıç var?
Bende kılıç yok, balta var.
He, o zaman baltanı sen chest'e koy. Bana bug girdi çünkü. Bana chest'e bir kere vursana. Bir kere tamam.
Elim
Çıkamıyorum gene. Bak bak bak.
geri şurada.
Yani ben önden çıkıp gidiyorum. Mesela bende hayvan gibi bug var, lag var. Ne varsa var.
Lag var.
Hack var, bug var. Ha yürüme yürüme bug'ıymış.
Her şey var.
O yüzden chest'ten çıkamıyormuşum. Sen baltanı koydun mu?
Hadi.
Bug'ı deneyelim bir kere kanka.
Bekle, olmuyor kanka, ben denedim.
Tamam, baltanı koy.
Abimle birlikte.
Ünlü balta koy.
Deli balta. Balta mı? He, balta mı istiyorsun sen?
Hı hı, ben baltacıyım. Ünlü baltacı.
Deli balta.
Kanka senin ne kitin var?
Benim Archer.
Kanka Archer ne?
Okey.
Ok ya. Senin Allah cezanı versin. Git şuraya. Ee, aa, adam köprü yaparken düştü. Bir de hacker var sana.
Kanka adam ile baksana. Kanka bak.
Kim?
Adam ile uçuyor. Bak şuradan düştü. Uçuyor. <laughs> Ha, öldü tamam.
Gel.
Okay. Sende blok var mı?
Tabi lan.
Oo, çocuğa bak hazırlıklı.
Bende altmış dört tane vardı.
Abi gene iki tane adam düştü. Abi adam baktan ölmedi. Laktan İkimiz mi kaldık sadece bakayım.
Bakayım bekle. Şu adama gidelim. Geç şu köşeye otur da gel Arda ya.
Ne saçmaladım.
Üstteki sandığına bakalım. Adam evi sömürmüş ya. Gel bak.
Bakayım. Oha!
<laughs> Kapı kullanmayın.
Adam.
Duvardan geçin.
Kanka kapıyı da ben sömüreyim mi? Kapıyı da ben sömürdüm.
Bekle bakalım adam ne koymuş.
Kapı kalmadı adamın evinde.
Elmas kask var burada adamda.
Ha, adam sömürmüş mü orayı?
He.
Oha adam her şeyi.
Hayır sömürmemiş.
Hı.
Bu chest'i unutmuş.
Bakayım, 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 bakayım.
Gel.
Dur bakayım. Dur şu dolapları da kırayım. Bizim olsun. Beleş gelmiş.
Dolaplarda bizim olsun.
Yatağı da kırayım. Oh.
Bu haritada dört tane sandık var. Normal bir map'te üç tane olması lazım. Bekle. Şu adama gidelim.
Kanka bana baksana her şeyi sömürüyorum. Hayvan.
Ben yan adama gidiyorum. Yan adadaki adama.
Ben ne bulursam sömürüyorum. Aa burada blok varmış. Sen niye bıraktın?
Bekle. Ben adama bırakıyorum.
Ha, adam benim. Tamam sağ ol.
Ay bir saniye. Ben adama gittim. Bak.
Oğlum ben altımı kazayım.
Bak. Ben adama gittim.
Oha adam çocuğa bak.
Bak.
Vay anasını.
Zaten yol yap.
Ananı bak girdi.
Düştüm mü?
Yürüme bug'ı. Bende ne çok bug var.
Abi ben kazandım.
Oyun bitti.
<laughs> İkimiz kalmış.
Abi. Biz mal mal dolaşıyor. Allah'tan ölmüşüm ben. Bir saat aralık. Saat kaç? Oha. Kanka gelsene. Burada bir tane adam var.
Neyse ben yanlışlıkla girdim girdim girdim.
Kanka. Hayır girmedim. Gel yanıma.
Yanlışlıkla girdim.
Kanka hup çek. Bir tane terbiyesiz var.
Girdim.
Şuradaki kızı şu an.
Ya abi girsene.
Tamam kadın. Sana şarkı. Oha. Baksana.
Şöyle bir map.
Kızım tam ben izleyiciyim. Şöyle bir mi?
Ya ben çıkıyorum map'ten ya.
Abi. Var ya birisi. Kısa tutan.
Oha.
İşte arkasına geçti.
Hangisi lan?
Kanka ben sana o yüzden girme dedim iki dakika.
Hangisi lan o?
Gel bak Cem Mysterio skinli. Ben de onu arıyorum şu an. Nerede lan?
Gel lan buraya.
Gel lan buraya. Bak şuradaydı. Terbiyesiz kız burada. O da arkasına geçmiş çıktı aslında. Oğlum oyun dondu bende.
Ben de...
Oğlum ben herkese dondu.
Aa, sen... Neyse arkadaşlar, umarım video ben size daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsunuz. Aşağıdan video beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.